Kapalı.
Gönül.
Sen ne yüzle hala buraya geliyorsun ya? Bora çık git buradan, senin burada işin yok. Defol git.
Gönül. Ben seni çok özlediğim için geldim. Hem nasıl olduğunu da merak ettim.
Özleme beni. Beni merak etme. İstemiyorum seni, anladın mı? İstemiyorum. Hayatımdan defol git, senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Lütfen bir sakin olur musun?
Sen yaptın. Her şeyi sen yaptın biliyorum. Yusuf günahsız. Önce kendini vurdurttun, ardından da bütün suçu Yusuf'a attın değil mi? Ama her şey ortaya çıkacak. Gör bak.
İnan ya da inanma. Beni Yusuf vurdu Gönül.
Yalan söyleme artık ya, yalan söyleme!
Ah! Tamam. Tamam, önemli değil. Bak Gönül. Yusuf beni öldürmeye çalıştı. Ama başaramadı. Şimdi de o yaptıklarının cezasını çekiyor, hepsi bu.
Yusuf'un günahsız olduğuna adım gibi eminim. Sen bu yalanlarını kendine sakla. Avukat da Yusuf'un suçsuzluğunu kanıtlayacağını söylüyor. Her şey ortaya çıkacak. Sen ne yaparsan yap. Adalet yerini bulacak Bora. Yusuf kurtulacak.
Avukat. O avukat bir kanıt bulmuş olabilir mi?
Şimdi defol git. Ya defol!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.